Merhaba arkadaşlar, ben Tolga Gaming Türkiye. Yeni serimiz olan Minecraft Hexxit'e hoş geldiniz. Ee, öncelikle yeni dünya kuralım. Şöyle. Hop, silemedik. Tolga Gaming T R. Ya, yazamadım bir türlü. Hayatta kalma olsun. Daha fazla dünya seçeneği. Tamam, böyle olsun. Ee, Prototype serimizle beraber Minecraft Hexxit serimize de devam edeceğim böyle. Yani böyle iki günde bir Prototype, günde bir e, He- Hexxit gelecek. Yani umarım. Ee, öyle işte yani. Ee, bilgisayarımın biraz özellikleri kötü. Ee, biraz Hexxit kasabilir. Açılırsa bu yıl oynayacağız inşallah. Hadi. Hadi. Hadi olacak. Hadi açıl. Hadi. Olacak. Ikın. Ikın. Heh. İşte böyle açılır bu oyun. Böyle ıkın deyince zorluyoruz. Ha. Geldi. Heh. Öncelikle bu ne? Ha, bu. Aa, anlamadım bir şey. Oyun Türkçe mi acaba ya? Bu arada benim skinim vardı. Burada neden gelmedi acaba skinim? Ay, hiçbir fikrim yok. Haritada daha yüklenmemiş. Ay, yine kasıyor biraz. Hadi. Şöyle öncelikle ağaç keselim diyeceğim de. Heh, tam yüklensin. Bu ağaçlar normal ağaçlara göre tuhaf mı? Yoksa bana mı öyle geliyor? Bu arada oyun tamam. Ha, şu kolayda kalmış. Bunu normale getirelim. Aynen, bu farklı bir odun ama bununla da yapılıyor mu acaba? Aynen, bununla da yapılıyor. Yani işimizi görür, sıkıntı olmaz. Şöyle şuradan kıralım. Bu arada ilk bölüm olduğu için biraz sıkıcı geçecek. Yani klasik ilk bölümler Minecraft'ta böyle odun bulma, ev yapmaya çalışma falan filan. Yani herhangi bir action beklemeyin yani ilk bölümden. Ama sonraki bölümlerde işte kulelere gideceğiz, gemilere baskın yapacağız. İşte zırh yapmaya çalışacağız, kılıç yapacağız. Bir sürü şey yapacağız yani. Bu ne? Ha, daire de yüklen.
Çok zor kırılıyor bildiğim kadarıyla yani. Bu ağaç normal ağaca göre sanki daha yavaş kırılıyor. Neyse. Hı. Şimdilik bu kadar alalım. Koyun bulalım. Yatak yapalım akşam için. Demin bir tane koyun sesi duydum. Ha, buradan. Gel lan buraya. Al lan. Kaçma lan. Gel lan buraya. Al lan. Oğlum ortalara ortalara gidiyorsun. Sonra bir de yarım saat dalıp çıkartmak. Öl lan. Ha. Düştü mü? Tamam, aldık kaptık. Bir tane daha bulmamız gerekiyor. Başka var mı? Ha, şurada var. Oo, orada. Ana baba dolmuşlar. Hadi be, hadi be. Oo, üç tane. Tecavüz ettik lan koyunu. Nereye kaçtı lan? Buradaymış. Ha. Seninkini de aldık, bir tane daha. Kaçma lan. Neredesin oğlum? Ha, burada. Öl lan. Ha, onu da kaptık, tamamdır. Üç tane yetiyor benim bildiğim, değil mi? Umarım yani. Gel lan, seni de alacağım lan. Gel lan buraya. Hı, tamamdır. Şu odunları şöyle koyalım. Bunu da şöyle yapalım. Bir tane crafting table yapalım. Neresi? Aa, altmış üstünde. Şöyle düzlük bir yer bulalım. Böyle denize yakın düzlük bir yer. Aa, burada ne var lan? Vay, kale bulduk. Aa, kale. Neyse, şu kaleyi fethederiz de. Önce bir ev yapacak bir yer bulalım ya. Şuranın üstünde neler var bilmiyorum. Koyun.
Burada da abidik gubidik taşlar var. Acaba şöyle bir kumsala falan mı gideyim? Kumların oraya mı gideyim? Hmm, düşündürücü. Ben en iyisi şu karların oraya gideyim. Bunlar kar mı ya? Aynen karmış. Haritada kar diye gözüküyor da. Pek kara benzemiyor. Aynen kar bu. Oo. Maden bulduk. Burası niye böyle gözüküyor? Hmm. Ev yapacak yer bulamadık oğlum ya. Yukarılara çıkalım şöyle, hop aşağı uçtuk. Hmm, bak at var orada. Oğlum ya bir yer bulamadık düzgün ya. Kalenin dibi değil, kaleyi geçmişiz bayağı da. Tamam işte hadi burada kalalım işte şöyle. Burası niye yüklememiş ha? Burası iyi sanırım ya. Şu ağacı yok ederiz. Şu yeri temizleyelim. Şöyle dolduralım. Tamam yeter bize ya. Şöyle şöyle. Ya etrafımızda zaten bir sürü ağaç var. Odun sıkıntısı da çekmeyiz. Hop dur. Şöyle. Hemen getireyim şöyle.
Hop. Hmm. Şu karları kıralım. Zaten zemini şey yapacağım. Sonra nasıl desem böyle yine odun yapacağım. Yani hepsini kırıp evimizi bayağı düzenleyeceğim sonraki bölümlerde ya da bu bölümde bilmiyorum yani zaman kalırsa. Çok mu uzattık? Bir şey olmaz ya, şuradan şöyle çekelim. Aa, o ne lan? Bir ses duydum. Vallahi bir ses duydum. Zombi sesi duyuyorum. Siz de duydunuz mu? Hemen bitirelim de şöyle. Şu crafting table'ı şöyle koyalım. Aa, odun kalmamış. Acaba öteki bizim normal ağaçlardan yok mu buralarda? Merak ettim. Şöyle şunları bir saniye dur. Şöyle bir tane balta yapayım da. Onunla ağaçları direkt kökünden alıyordu değil mi? Hatırlıyorsam şeyde. Ee, bu Hexxit'te. Şöyle mi yapılıyordu? Aynen böyle. Aynen kökünden böyle hop. Hepsini böyle topluyoruz. Oh gel keyfim gel beleş. At kişinedi. Al hadi al. O dedi biz kapı yeri yapmayı unuttuk ya. Neyse yaparız. Şöyle bir tane şöyle. Çık yukarı. Çık la. Oğlum çıksana. Kafam mı güzel? Ha bu var. Hı, al işte. Mesela şöyle bir tane. Abo güneş batıyor. Hadi kır.
Atlar bile anladı yani onların geldi, geldiğini. Hı, güneş battı. Crafting table'dan bir tane şey yapayım. Pardon, yanlış yaptık. Bir tane kılıç yapayım. Kürek de yapalım bir tane, dur. Şöyle. On bir dur. Heh. Kürek olmadı bu ya. Şöyle miydi? Nasıldı kürek ya? Böyle şey. Kürek nasıldı oğlum? Allah Allah. Küreği unuttum lan. Nasıl yapılıyordu lan kürek? Şöyle miydi? Lan küreğin yapımını unuttum lan. Neyse. Bir tane yatak yapalım. Dur, üstte miydi alta mıydı? Aynen, bunlar üstte, ötekiler alta. Hı. Şöyle şuraya bir tane yapalım. Hı, uyu bakalım. Of of. Hı. Biraz ağaç keselim diyeceğim de dur. Önce bir tane kapı yapalım. Acıkmışım ya. Et lazım bize. Şöyle, şöyle bir tane. Aynen ters yaptık kapıyı. Dış taraftan yapacaktık, lanet olsun ya. Hadi kırıl hadi. Hah, böyle. Böyle giriyoruz. Böyle kapatıyoruz işte. Ama benim baltam nerede? Ama benim baltama ne oldu? Ama benim baltam yok lan. Kırıldı mı acaba ya? Tekte mi kırılıyor baltalar? Allah Allah. Attım mı acaba ben yanlışlıkla ya? Düşündürücü. Atmış mıyım? Atmamışım. Acaba tekte mi kırılıyor bunlar? Aynen. Tahta şeyler tekte kırılıyor. Olsun oğlum, bu kadar ağaç geliyor yani. Kırılsın, boş ver. Bayağı da ağacımız oldu.
Kendimize bir tane chest yapalım. Korkuttu lan. Kişneyip kişneyip duruyor. Ay. Lan oğlum. O zaman şöyle yapacağız. Birkaç tane yapacağız. Üç tane yeter sanırım ya. Şöyle koy. Of of. Şuradan. Şimdi şunu şöyle bir, iki, üç tane oldu. Şimdi şuradan bir, iki, bir tanesi dört tane, bir tanesi iki tane oldu, neyse. Şimdi şöyle bir. Şunu şöyle koy iki. Şunu da şöyle koy üç oldu. Şunu alalım. Bir tane chest yapalım. Chest şöyle yapılıyordu sanırsam. Aynen böyle. Chest'i de nasıl koysak şöyle koyalım. Bir tane daha yapalım chest. Nasıl olsa odun bol. Şöyle yanına koyalım. Şunu kıralım. Hı. Şimdi şu gereksizleri atacağım zaten. Şunu koyalım. Yünü koyalım. Bunu atacağım. Ondan sonra şu odunları koyalım. Dur ya, daha şey yaparım ben onu, dur. Şundan. Tamamdır, bana böyle yeter. Gerisini şeye, chest'e koyalım. Şunu şöyle. Bu toprak ne işime yarayacaksa artık. Şunu da şöyle bir düzenleyelim şöyle. Aynen böyle. Şimdi bir tane daha taht. Neyse, kılıça gerek yok değil mi? Aynen. Zil çaldı. Neyse. Şöyle açalım. Şimdi et bulmamız gerekiyor. Çok açım. At sesi duyuyorum. At. Hadi gel kuç kuç. Koşsana oğlum. Da koşmuyor bunu. Bu demir lan. Oğlum demir. Bunun ne işi var lan burada, dur. Kazma yapıp geliyorum. Lan bunun burada ne işi var abi? Demir mi o acaba? Şu demirleri alayım da şu evin üstüne yapayım ya. Böyle çok şey oldu. Çubuğumuz yetmiyor, lanet olsun. Ya ben yaptım ki öyle, dur. Şöyle yapacağız. Şöyle. Bayağı yapayım da yetsin oğlum. Şöyle. Şöyle. Böyle yapılmıyor lan, böyle yapılıyor.
İki tane de şundan yapsak. Şöyle tamamdır. Şuradan hopla zıpla. Evin al Fatma. Çok kötü bir espri yaptım. Bunlar demirse yaşadık oğlum. Bunlar kırılmıyor. Çok zor kırılıyor oğlum bunlar. Bunlar demir değil demek ki. Bunlar çok tuhaf bir şey. Her neyse kıracağız. Ama demir bulduktan sonra. Ama aynı demirin rengi lan. Çok tuhaf değil. Anam. Ha. Acıktık. Anam. Acıktık oğlum. Aa. Gel lan buraya. Aa oyun. Oyun kastı. Gel lan buraya. Aa bir sürü buldum. Gel oğlum buraya. Hı. Ye şunu. Ha. Nerede? Hı. Ye şunu. Tamamdır. Öl lan. Al lan. Sen de öl lan. Al lan. Gri koyun. Bir tane de gri koyunumuz olsun. Neyse. O oyun yine sapıttı gitti. Ha. Geldi. Hmm. Elimizi kaybetmeyelim. Aynen işaretleyelim durun. Elimizi bir işaretleyelim biz önce. Neredeydi ev? Şu, şu taraftaydı. Şurada. Ama bu adam niye koşmuyor oğlum? Koşsana lan. Oğlum koşsana oğlum. Bak buradan buraya hop zıplar mı, zıplamadı. Cık, yemedi. Bir de kapıyı ta nereye koymuşuz? Ta ebesinin şeyinde. Ne yapacaktık oğlum? He, işaretleyecektik evi. Hafıza kaybı oldu. Şöyle şöyle. Dur. Olmadı. Nasıl yapıyorduk lan? Ha. Nın evi. Klavyem nasıl bir şey? Ha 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 tamam hey hey. Aynen. Ne gözüküyor? Şöyle yana kayalım. Aynen. Şöyle Tolga'nın evi. Ama niye atıyorsun? Sapık mısın oğlum? Şu evin üstünü bitireceğim oğlum. Dur şu chest'in üstüne çıkalım. Şöyle şöyle. Hı. Aşağı uçmayayım.
Bir tane köy falan bulalım ya. Böyle üstünü şöyle yapalım. Tamamdır, bu kadar. Şimdi şöyle çıkalım. Nereden geldi lan o at sesi? Eğer yapalım da sonraki bölümlerimizde. Çok yakından geliyor oğlum. Hırlıyor. Bu ne lan? Beer, polar bear. Aa, kutup ayısı bulduk lan. Yeme, yemesin oğlum bu bizi. Ne biçim ağaç lan? Abidik gubidik şeyler buluyoruz. Şöyle hop. Aa, at buradaymış. Gel lan buraya at. Bineceğim oğlum sana. Ama bunun canı azmış. Götüm düşmüş. Nasıl biniyorduk lan buna, dur. Ha. Şöyle elimiz boş olacaktı değil mi? Gel oğlum buraya. Ama buna binilmiyor oğlum. Binilmiyor oğlum buna. Lan hoş. Hoş. Lan oğlum. Öldürdü lan beni. İbneye bak. Vay ibne. Öldürdü lan. Lan at bile öldürdü lan beni. Tamam bir de. Ulan. Az siktir. Neyse. Nerede lan bu at? Buradasın lan. Ulan gel lan buraya. Öldüreceğim oğlum seni. Öldüreceğim oğlum seni. Elimden kurtulamayacaksın. Da benim şey kılıcım nerede lan oğlum benim? Ay kılıç diyorum. Aynen kılıcım nerede? Nerede oğlum? Şurada bir şey var. Aa bak buraya uçmuş hepsi. İbneye bak ya. İlk bölümde ölünür mü oğlum? Bu nasıl bir rezillik ya? Aa burada. Gel lan buraya. Acımak yok oğlum. Acımak yok. Öl lan. Öl lan. Heh. Pislik bir de çok vuruyor oğlum. Nereye gidek? Çok sıkıcı geçti oğlum bu bölüm ya. Ciddi ciddi çok sıkıcı geçti. Yani bizi bizi atın öldürmesi dışında bayağı sıkıcıydı. O ne? O altın mı lan? Altın mı lan o? Orada şey mi lan o? Aa çok e, Chocobo. Aynen lan Chocobo. Orada da şey var lan. Aa, Polar Bear uçuyor. Kutup ayısı.
Oo oo. An, ananı bacını. Ah, şimdi orijinal bu. Ha doğru lan, şunu da kırmamız gerekiyor. Oğlum benim de kafam güzel ya. Bununla kırılmayacak. Ah Tolga ah. Voleybol. Çokoba için de eğer yapalım da gezeriz oğlum Çokobayla. Zevkli olur. Voleybol. Uuu. Sesler ürkütüyor dostum. Aa, akşam oluyor. Koş. Koş la koş. Çokoba öleceksin sen de, zombiler öldürecek oğlum seni. Voleybol. Yerim ben seni. Am koş. Aa, zombiler şimdi daima döşeme yapacak oğlum bize. Abo be. Ananı bacım. Oğlum hoş. Has siktir. Lan hoş. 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 Aa, ikiye tek dalıyorsunuz ha. Al lan. Al lan. Öl lan bir. Lan oğlum. Al lan. Lan Allah belanı versin ya. Neyse arkadaşlar. Burada bitirelim. Ben Tolga Gaming Türkiye. Öteki bölümde gideriz, eşyalarımızı alırız. Herkese iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.